Herkese yeni videodan merhaba, selamlar. Bugün iOS on yedi güncellemesiyle karşınızdayım. Apple'ın developer hesabıyla birlikte indirdim. Artık ücretsiz bir şekilde bütün kullanıcılara beta güncellemelerinde yapma imkanı sunuyor. iki nokta dokuz gigabayt boyutuna sahip bu güncelleme. Tabi bu cihazdan cihaza değişebilir. Bu benim on dört Pro Max cihazımda iki nokta dokuz gigabayt yer kaplıyor. Şimdi ayarlar kısmına gelelim. Ayarlar kısmında genel hakkında yazılım sürüm numarasını burada görebiliyorsunuz. yirmi bir A elli iki kırk sekiz V şeklinde. Modem sürüm numarası ise iki nokta sıfır iki nokta sıfır sıfır tire bir olarak listelenmiş durumda. Yeni iOS güncellemesiyle birlikte gelen bir duvar kağıdıyla başlamak istiyorum. Şöyle buradan yeni bir duvar kağıdı ekleyelim. Duvar kağıtlarımız bu şekilde. Bazıları iOS on altıda vardı. Bunlar mesela iOS on altıda olan duvar kağıtları. Evet, buradaki duvar kağıdımız yeni iOS on yedi güncellemesiyle birlikte geldi. İsterseniz şuradan saati öne çıkarıp ya da arkaya atabiliyorsunuz. İsterseniz buradan diğer araç takımlarını ekleyebiliyorsunuz. Kullandığınız uygulamalara göre buraya da ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik eklemiyorum. Bu duvar kağıdını ayarlıyorum. Evet, duvar kağıdı bu şekilde. Ana sayfada da bakalım. Gayet bence hoş duvar kağıdı. Telefon kısmında bazı değişiklikler oldu. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Kartım kısmında burada kişiler artık bu şekilde göreceksiniz. Da ikaz butonu bulunmakta ve bu ikaz butonuna basınca daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii fotoğraf kullanıyorsa fotoğrafı da bu şekilde buraya gelecek ama benimkisi olmamış. Ya da isterseniz yeniden buradan yaratabiliriz. Artık Memoji kullanıyorsanız Memoji'yi ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. Daha sonrasında arka plan rengini de istediğiniz gibi konfigüre edebiliyorsunuz. Bunların doygunluklarını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Daha koyu ya da daha açık renkte de yapabilirsiniz. Ya da isterseniz buradan istediğiniz rengi ayarlayıp kullanmanız mümkün. Hatta buraya renk kodu bile girebiliyorsunuz. Bu daha önceki güncellemelerde yoktu diye hatırlıyorum açıkçası. Bu kadar renk koduna kadar detaylı bir şekilde kullanabiliyorsunuz artık. Bu da çok güzel. Şöyle bitti diyelim. Evet, beni artık arayacak kişi kilit ekranında bu şekilde gözükecek. Sürdür diyorum. Update dedim. Bitti dedim ve evet, bu şekilde gözüküyor. Bu arada bazı güncellemeleri şu anda maalesef test edemiyorum. Çünkü yanımda ikinci bir iOS on yediye sahip bir iPhone bulunmuyor. Aramalar kısmında artık aradığınız kişiye ulaşamayınca sesli mesaj gönderebiliyorsunuz. Bu sesli mesajı metin olarak görebiliyorsunuz. Bunu tabii şu anda test edemiyorum. Yanımda ikinci bir iOS on yediye sahip cihaz maalesef bulunmuyor. Böyle bir özellikti bu da. Bu arada mesajlar kısmında da bir yenilik var. Mesajlar kısmına geliyorum. Mesajlar kısmında eskiden burada bir ikonlar bulunuyordu. Memoji, işte bazı uygulamalar. Bunların hepsi bu kısımda toplanmış. Şöyle artı butonuna basıyorum. Buradan İsterseniz kamerayı açabilirsiniz, fotoğraf gönderebilirsiniz karşı tarafa ya da var olan fotoğrafınızı seçip gönderebilirsiniz. Bu şekilde sesli ya da konum daha fazla gibi diğer uygulamaları da buradan görüp paylaşımlarınızı yapabiliyorsunuz. Artık daha çok işlevsel olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Çıkartmalara da bakalım buradan. Evet, burada bir çıkartma şu anda yok diyor. Artık buradan kolaylıkla çıkartma da yapabiliriz. Şöyle isterseniz yeni çıkartma diyelim. Bu çıkartmayı gönderebiliyorsunuz. Memojilerimiz bu kısımda. İstediğiniz memojiyi gönderebiliyorsunuz. Yeni çıkartma. Evet, burada mesela Apple'ın yeni tanıttığı Vision Pro gözlüğünün şarj kısmı. Şu anda elimde böyle bir fotoğraf olduğu için bunu koydum. Çıkartmayı ekle diyorum. Burada çıkartmayı üstüne çıkartmayı da ekleyebiliyorsunuz. Konum kısmına yeni bir güncelleme geldi. Konum kısmı da bu şekilde oldu. Evet, hızlıca bakmış olalım. Bu arada sesli mesaj gönderme kısmında da bir yenilik yapmışlar. Daha öncesinde basılı tutmamız gerekiyordu sesli mesaj karşı tarafa gönderirken. Ama burada bu şekilde ses göndermeye basıyorum. Daha sonrasında buradan sesli not kolaylıkla karşı tarafa aktarabiliyorsunuz. Bu kısımda böyle sanki dinamik adanın tam tersi gibi olmuş. Bilmiyorum, bana mı öyle geldi. Sesli notlar özelliği de bu şekilde. Devam ediyoruz. Mesajlar kısmına yeni bir özellik geldi. Check-in. Telefonunuzun pil durumunu, konumunu ve arama servisleri gibi durumunuzu paylaşabiliyorsunuz. Bunun için sol taraftaki artı butonuna basıyoruz. Daha sonrasında menüyü aşağı kaydırdığımızda durum denetleme kısmına basıyoruz. Evet, burada zaten gösteriyor şu anda bize. Beta sürümü olduğu için tam çalışmıyor olabilir bazı özellikler. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Bu arada gittiğiniz güzergahtaki konumunuzu paylaştığınızda karşı tarafta sizin paylaştığınız süre boyunca görebiliyor. Sizi oradan takip edebiliyor. Gideceğiniz rotaya vardığınızda da vardığı ile ilgili bilgileri karşı tarafa paylaşacağı söylüyor. Sürdür diyorum. Eğer beklenildiği şekilde hareket etmezseniz biz size uyarı göndereceğiz diyor. Burada bize on beş dakika içinde geri dönmezseniz burada ne yapmamız gerektiği ile ilgili bir seçenek sunuyor bize. Burada iki tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi limitli durum, yani pil durumunu, şebeke durumunu, iPhone'daki ya da Apple Watch'taki detayları burada paylaşabiliyor. Ya da full'ü seçebiliyorsunuz. Full'ü seçelim. Sürdür diyorum. Bir sonraki kısımda ise sizin tahmini varış süreniz ve hedefiniz paylaşılacak diyor. Eğer hedefinize beklenildiği gibi ulaşırsanız da paylaşım sona erecek diyor burada. Beklenildiği gibi ulaşmadığınızda size mesaj gönderdiğimizde, uyarı gönderdiğimizde hareketsiz kaldığınız sürece bize cevap vermezseniz ya da telefonunuz bir acil çağrı yaparsa paylaşım yaptığınız kişiye bilgi vereceğiz diye bir uyarı gösteriyor ve send a check-in dedim. Bu kısmı böyle. Evet, şu Şuradan ben kardeşimi ekleyeyim. Evet, check-in bu kişiye gönderilemez dedi. Çünkü karşı tarafta iOS on yedi yüklü olmadığı için bu özelliği maalesef şu anda kullanamıyoruz. Karşı tarafta iOS on yediye yükseltme yaptığında bu şekilde son durumunuzu gönderebileceksiniz ya da paylaşabileceksiniz. Mesajlar kısmındaki diğer bir yenilik ise konum. Buraya geliyorum ve konum kısmına basıyorum. Paylaş diyorum. İstersem aynı WhatsApp'ta olduğu gibi zaman ayarı yapabiliyorum. Bir saatlik, gün sonuna dek ya da süresiz şeklinde. Buradan bu şekilde konum da isteyebilirsiniz karşı tarafın. İsterseniz konumunuzu da paylaşabiliyorsunuz. Süresiz diyorum ben. Paylaşıyorum şu şekilde. Bu arada az önce dediğim gibi sizinle konum paylaşmaya başladı diyor. Bu şekilde konumunuzu karşı tarafa gönderebiliyorsunuz. Haritalar kısmına gitmenize gerek kalmıyor. Çünkü görebiliyorsunuz. Direkt buradan işlemi bitirebiliyoruz. Bu şekilde konumumuzu da gönderebiliyoruz. Kontrolü de buradan sağlayabiliyorsunuz. Artık iOS on yedi ile birlikte gelen yeni bir güncelleme var ve bu da sesle alakalı. Sesli mesajların altında metin olarak gözüküyor. Fakat bunu denediğimde herhangi bir metin göremedim maalesef. Herhalde yeni beta güncellemesinden sonra gelecek bu da. Tam emin olmamakla birlikte maalesef bunu göremiyoruz. Bu da böyle bir özellikti. Bu arada çıkartmalar kısmındaki çıkartmayı düzenlemek için basılı tutuyoruz. Buradan istersek böyle bir etrafına beyaz atıyor. Rengini değiştiriyor. Bu şekilde biraz farklı bir hale getiriyor. Mesela böyle yapalım. Bu arada bu çıkartmaları istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz mail kısmına gelelim. Buraya mailimize istediğiniz gibi o çıkartmayı da ekleyebiliyorsunuz. Artık şuradan çıkartmamızı alalım. Bu şekilde isterseniz mail olarak da çıkartmalarınızı artık göndermeniz mümkün. Son kullananlardan sticker'ı bulup mailde paylaşabiliyorsunuz. İsterseniz sürekli bırak şeklinde de taşıyabiliyorsunuz. Diğer bir özelliğimiz ise FaceTime. Karşı tarafa ulaşamadığımızda FaceTime aracılığıyla kısa video göndermemiz mümkün oluyor. Bunu da şu şekilde test edelim. Karşı taraftaki tabii ki telefonun da yine cihazın iOS on yediye sahip olması lazım. Bunu da bir test edelim bakalım. Belki çalışabilir. Emin değilim. Sizinle birlikte göreceğiz. Şöyle açalım uygulamayı. Yeni bir FaceTime diyorum. Buradan arama gerçekleştiriyorum. Evet. Karşı taraf uygun değil dedi. Yeniden ara diyebiliyorsunuz ya da video kaydı yap diyebiliyorsunuz. Video kaydı yap demek şu anda aktif değil. Dediğim gibi az önceki nedenden dolayı, çünkü karşı taraf iOS on yediye sahip değil. Buradan isterseniz yeniden arayabiliyorsunuz ama. FaceTime ile alakalı bir diğer özellik ise böyle arkanızda konfetiler patlıyor, animasyonlar oluyor, efektler oluşturabiliyorsunuz.
Yine benim karşı tarafta arayabileceğim bir cihaz maalesef iOS on yedi olmadığı için bunu test edemiyorum. Ama buraya bir yere muhakkak Apple'daki tanıtılan W W D C'deki görüntüleri koyarım. FaceTime'la alakalı bir diğer özellik ise Apple T V'lere FaceTime özelliği geliyor. Yani bu ne demek oluyor? iPhone telefonunuzla ya da iPad'inizle Apple T V'nize bağlayarak telefonunuzun kamerasıyla televizyona kamera özelliği gelmiş oluyor. Karşı tarafla FaceTime görüşmelerinizi büyük bir ekranla yapabiliyorsunuz. Bu da tabii gelen yeni yeniliklerden bir tanesi. Ben de Apple T V olmadığı için bu özelliği de test edemiyorum ama buraya muhakkak Apple'dan görüntüleri koyup sizlerle paylaşıyor olacağım. Bir diğer özelliğimiz ise Standby özelliği. Bu Standby özelliği nedir arkadaşlar derseniz, Apple Watch'lardan bildiğimiz üzere saatimizi şarj ederken yan bir şekilde durduğunda size saati gösteriyor ve şarj durumunu sizlere aktarıyor. Bunun için dediğim gibi cihazınızın iOS on yediye sahip olması gerekiyor. Artık Apple geliştiricilerin dışında diğer kullanıcılarla ücretsiz bir şekilde paylaştı. Eskiden para ödemeniz gerekiyordu developer ekibine katılmak için, yanlış hatırlamıyorsam. Buraya bir yere onu da koyarım bilgisini. Şöyle göstereyim. Telefonumu şarj ediyorum. Evet, şurada görüyorsunuz şu anda şarj oluyor yazıyor. Kilit ekranını kapatıyorum ve yan bir şekilde koyuyorum telefonumu. Şöyle dokunduğum zaman evet, standby özelliğine şu anda geçti. Sol tarafında saatimizi, sağ tarafında ise hava durumunu detaylıca görebiliyorsunuz. Konumuza göre sizlere gösteriyor. Işıkları bir söndüreyim. Bilmiyorsam ekran ona göre tekrardan değişecektir. Şöyle ışıkları hemen kapatıyorum. Buradaki ışığı kapattım. Tepe kameramın ışığını kapatıyorum. Daha sonra buradaki yeşil ışığımı da kapatayım. Şöyle. Evet, bir süre bekleyeceğiz anladığım kadarıyla. Evet, telefonumuz bu şekilde ışığı rengini değiştirerek kırmızıya döndü. İsterseniz bu arada sol tarafı ve sağ tarafını da konfigüre edip değiştirebilmektesiniz. Şu şekilde saat kadranını değiştirebiliyorsunuz. Öncelikle şöyle ışıklarımı tekrardan bir açmak istiyorum sizlerden. Işıklarımı hemen açayım. Evet. Standby özelliği de gerçekten çok hoş. Takvimi isterseniz kullanabiliyorsunuz. Etkinlik olmadığı için etkinliği göstermiyor. Şunu geri kapatalım. Buradan sağ tarafa kaydırdığımızda ise fotoğraflar geliyor. Tabii şu anda cihazımda bir fotoğraf olmadığı için göremiyorsunuz. Bir daha kaydırdığımda saati görebilmektesiniz bu şekilde. Böyle klasik bir saat oluyor ama açıkçası çok basmışlar gibi, sünmüş gibi bir saat oldu. Bunu çok beğenemedim. Bakalım. Şu anki bulunduğum konuma göre saati gösteriyor. Bu güzel. En çok bunu beğendim açıkçası. Saati çok güzel gösteriyor. Rengi vesaire hoş. Böyle bir transparan bir şekilde saati değiştirebiliyoruz. Burası da son kısmıydı galiba. Evet, standby özelliği de bu şekilde. Gerçekten Apple Watch'lardaki özelliğin iPhone'lara da gelmesi güzel olmuş. Aynı zamanda Apple Watch'a da iPhone'daki özellikler gelecek mi? Yakında onu da görelim. Apple WatchOS on güncellemesiyle ilgili de videolar çekeceğim. Bu videodan sonra o videolara da göz atabilirsiniz. Aynı zamanda iPadOS güncelleme, yeni güncellemesi videosunu da sizler için çekeceğim. Onları da izleyebilirsiniz. Kartlara da muhakkak eklerim. Bu arada bu özelliği kullanabilmeniz için ayarlar kısmına gitmeniz gerekiyor. Daha sonrasında bekleme kısmına geliyoruz ve beklemeyi bu sizde kapalı olacaktır ilk geldiğinde. Buradan açmanız gerekiyor ve ekranında hep açık bir şekilde olması gerekiyor. Gece modu ise bulunduğu ortama göre az önce gördüğünüz gibi kırmızı bir tona getiriyor ekrandaki saat ve kısımları. Arkadaşlar biliyorsunuz artık dijital kartvizitler çok popüler. Konuyla ilgili de bir video yakında çekmeyi düşünüyorum. Ama artık dijital kartvizit almanıza gerek kalmıyor. AirTag'lere benzeyen bazı stickerlar var. Bunları telefonunuzun arkasına da takabiliyorsunuz ya da kart şeklinde oluyor. Telefonların arka kısmında bulunan N F C'lere dokundurarak istediğiniz bilgilerinizi paylaşabiliyorsunuz. İşte sosyal medya hesaplarınız, telefon numaranız ya da mail adresinizi karşı tarafla paylaşabiliyorsunuz ama artık bu şekilde kullanmanıza gerek kalmayacak. Çünkü yeni gelen iOS on yedi güncellemesiyle birlikte AirDrop'ta yeni bir özellik olan rehber kişi transferi. Bunun için de iOS on yediye sahip iki cihaz olması gerekiyor. Yan yana getiriyorsunuz ve telefonları yaklaştırdığınızda AirDrop'la karşı tarafla paylaşabilmektesiniz. Tabi bu özellik Android'de yıllardır var. Apple'a da gelmiş olması bizleri açıkçası mutlu etti. Ne kadar geç olsa da güç olmasın. Bu arada AirDrop'la ilgili bir başka yeni özellik ise karşı tarafa uzun bir video gönderiyor olabilirsiniz. Karşı tarafa çok fazla bir fotoğraf gönderiyor olabilirsiniz. Ya da çok büyük boyutta bir dosya transferi yapmanız gerekiyor. Tabi bazen karşı taraf kilit ekranını kap-, yani telefonunu kilitlediğinde AirDrop duraksıyor. Hatta iptal de ediyor. Ben de bu konudan çok muzdariptim zamanında. Çünkü bir dosya gönderiyorum karşı tarafa. Karşı taraf <laughs> telefonunu kilitliyor ya da bilgisayarını kilitliyor, MacBook'unu. E, dosya duraklatılıyor. Tekrardan başa geri dönüp tekrardan bir daha gönderme işlemini başlatıyorsunuz. Ya da bulunduğunuz ortamla alakalı bir durumlar oluyor. Şimdi gelen yeni AirDrop transfer özelliğiyle siz telefonunuzu kilitleseniz de, kilit ekranına geçse de ya da kapatsanız da karşı tarafa AirDrop gönderme işlemine devam ediyor. Yani artık kesintiye uğramayacak. Bu da güzel bir özellik gerçekten. Tabii bu transfer internet üzerinden devam ettirebiliyorsunuz. Bunun için internete sahip olması gerekiyor. Bu özellik de şu anda aktif değil. iOS on yediye şu anda beta sürümüne gelmiş değil. Bununla ilgili yayınlandığında sizlere tekrardan bir videosunu çekerim. Tabii internet üzerindeki haberlere göre de yıl sonunda geleceği söyleniyor. Bu şekilde hani yıl sonunda gelse de bu özelliği sizlerle birlikte ilerleyen zamanlarda test ederiz. Bu arada da tabii SharePlay özelliği geliyor. Yine aynı şekilde izlediğiniz ya da dinlediğiniz müziği ya da izlediğiniz diziyi ortak bir şekilde izleyebiliyor olacaksınız. Bu arada yine yıl sonunda gelecek olan güncelleme ile birlikte kullanıcılarla paylaşılacak olan yeni bir özellik Journal. Yani Journal ne demek? Sizin seyahat anılarınızı yapay zeka aracılığıyla fotoğraflarınıza not alabilecek anlamına geliyor. Tabii bunu siz mi yapabileceksiniz yoksa fotoğrafların çekildiği konumlara göre tamamen iPhone kendisi mi yapacak? Benim yerime yapması çok güzel bir özellik olur. Ama tabii bunu zamanla göreceğiz. Bakalım. Hani fotoğraflara, anılara notlar yazması, küçük küçük notlar yazması güzel olur. Biz yazarsak da açıkçası çok bir anlamı olacağını düşünmüyorum. Hani bunu şu anda da ben notlar kısmına yazabilirim ya da fotoğrafı Instagram'dan paylaşacaksam o fotoğrafın altına zaten o notu ya da anıyı yazıyorum yani. Notlar kısmında da bazı yenilikler var. Bunları da şu şekilde notlar kısmını açalım. Notlar kısmındaki yenilikler ise bağlantılar ekleyebiliyoruz. Yeni text formation yani özelliği geliyor. Page açma özelliği geliyor. Notlar kısmındaki yenilikler artık internetteki notları buraya ekleyip unutmamanız, hatırlamanız için güzel bir notlar kısmına artık internet bağlantısı ekleyebiliyorsunuz ve bu şekilde internet bağlantıları ekleyip hazırlamış olduğunuz notu daha sonra hatırlamak adına bağlantılarla, linklerle destekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda kullandığınız bu notları Page uygulamasında da açıp kullanabileceksiniz artık. Gelelim Safari'ye. Safari'deki yenilik ise özel kısmı. Bu arada bu alt kısmı sürekli Safari'de değiştiriyorlar. Apple bunu her iOS güncellemesinde yapıyor. Daha öncesinde iOS on altıda bu kısım yukarıdaydı. Daha sonrasında da aşağı aldılar ki bence aşağıda olması daha iyi. Tabii bunu isterseniz tekrar kısmını yukarıya da alabiliyorsunuz. Ama böyle kullanmak daha hoşuma gidiyor açıkçası. Özel dolaşım kısmı. Özel dolaşım kısmında artık Face I D özelliği geldi. Face I D ile birlikte özel dolaşım yapabiliyorsunuz ve artık internetteki ayak iziniz daha az bir seviyeye ve daha güvenli bir hale geliyor. Bu ileri düzey takip ve parmak izi koruma özellikleriyle birlikte destekleniyor. Tabii diğer özellik ise iyileştirme, genişletme denetimi ve aynı zamanda da bir diğer özellik ise iCloud özel geçiş konum özelliği iyileştirmeleri geliyor. İşte şöyle sekmeler arası geçişte gerçekten daha kolay ve daha basit bir hale gelmiş. Kolaylıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Özel dolaşma kilidini açalım. Face I D taraması gerçekleşti ve bu şekilde buradaki aramaları koruma altına artık alıyor. Bu arada sekmeler arası dolaşırken normal moda geçtiğimde tekrardan gizli moda gelmek istediğimde tekrardan bir Face I D taraması istiyor benden. Bu da gerçekten özel dolaşım kilidi özelliği güzel olmuş. Daha güvenilir bir şekilde kullanabilmektesiniz. Bu arada eskiden hatırlıyorsunuz, girdiğiniz bir web sitede ya da gelen bir kodu yapıştırırken klavye kısmının altında Apple bunu bize yapıyordu ve bu klavye kısmında o kodu ya da mailimizi görebiliyorduk. Şimdi ise Apple tarafından otomatik olarak dolduruyor. Mail kısmını da kapsayacak şekilde genişletilmiş bir durumda. Safari'ye paralel olarak diğer bir özellik ise parolalar. Parolalar kısmına şuradan gelelim. Parolalar kısmına geliyorum. Şöyle yüzümü tekrardan tanısın. Artık parolalar kısmında belirlediğiniz parolaları paylaşma imkanı sunuyor. Tabii bunu ben açıkçası çok kullanmam. Güvenilir midir, değil midir emin değilim ama bu özelliği tabii ki de ben kullanmam açıkçası. Tabii aynı platformları kullanan insanlar için bu uygun olabilir. İşte Netflix olabilir, Disney Plus olabilir, Amazon Prime olabilir. Tabii gerçi artık Netflix Amerika'da birçok kullanıcıyla şifre paylaşırken para istiyor ya da izin vermiyor diye biliyorum. Türkiye'de şu an bu geçerli değil ama bakalım yakında bize de gelir diye düşünüyorum açıkçası. Evet, buradan zaten gördüğünüz üzere parolaları ve geçiş anahtarını ailenizle güvenle paylaşın diyor. Buradan başla diyorum. Burada gördüğünüz gibi güvenilir kişi ekleyin, paylaştıklarınızı seçin, kontrol sizin elinizde diyor. Sürdür diyorum. Buradan bir grup üyelerine kişi ekle diyorum. Davet edilemiyor diyor. Çünkü bunun nedeni karşı taraftaki cihaz iOS on yedi kurulu olmadığı için bu özelliği şu anda maalesef kullanamıyoruz. Ama geldiği zaman kullanabileceğiz. Diğer bir özelliğimiz ise CarPlay. CarPlay paylaşımı yıl sonunda kullanıcılarla paylaşılacak. Bu güncelleme ile birlikte artık araç içerisindeki diğer iPhone sahipleriyle birlikte kullandığınız uygulamaları, Apple Music'i, haritaları ortak bir şekilde kullanabileceksiniz. Eskiden ne yapıyorduk? Cihazı bağlantısı koparıp diğer başka bir iPhone'u tekrar bağlanması için tekrardan bağlamamız gerekiyordu ve bu da artık ortadan kalkmış olacak. Sonunda böyle bir özellik de gelmiş oluyor. Tekrardan yıl sonunda kullanıma sunulacak olan otellerde AirPlay, yani otel televizyonlarında büyük ekranda AirPlay uygulamasıyla artık birçok etkinliğinizi, birçok uygulamanızı orada da devam edip kullanabileceksiniz. Tabii bu aynı zamanda da o oteldeki cihazların da iOS on yediyi desteklemesi gerekiyor. Tabii otel odasındaki televizyonlara da Q R kod aracılığıyla bağlanıp kullanabileceksiniz. Diğer bir özellik olan Adaptive Audio, ikinci nesil AirPods Pro'lara Adaptive Audio özelliği geliyor. Bu Adaptive Audio özelliği o anda yapmış olduğunuz etkinliklere göre değişiyor. Yani yolda mesela yürüyorsunuz diyelim ve karşıdan biri size bir yol tarifi soruyor. Siz müzik dinlerken karşı taraftaki sesi bir şekilde duyabiliyorsunuz ve müziğin sesini de ona göre ya kesiyor ya da müziğin ses seviyesini kısıyor diyebiliriz. AirPods Pro birinci nesil, ikinci nesil, AirPods üçüncü nesil ve AirPods Max'e yeni bir özellik geliyor. O da şu: konuşma esnasında şu şekilde bastığınız zaman kendinizi sessiz alabiliyorsunuz. Tekrar bastığınız zaman da sesli iletişime geri dönebiliyorsunuz. Kısa yol gibi düşünebilirsiniz. Bu da böyle bir özellikti. Haritalar kısmında da yeni bir özellik geldi. Çevrim dışı harita. Bu çevrim dışı harita ne? Haritada seçtiğiniz bir bölgeyi dilerseniz indirebiliyorsunuz. Mesela buraya ne yazalım? Kadıköy yazalım. Şu şekilde. İsterseniz bu bölgeyi daha da büyütebiliyorsunuz ve burada tahmini olan büyüklüğü kaç megabayt olacağı yazıyor. Şu anda üç yüz yirmi yedi megabaytmış. Bu alanı tabi daraltırsanız daha da azalacaktır diye düşünüyorum. Bu arada şu şekilde boyutlarıyla oynayabilmektesiniz. Şöyle şu anda da iki yüz üç megabayta indi. Mesela indir diyelim. Şöyle basalım. Yani bu özellik daha önce gerçekten olmamasına da çok şaşırıyorum açıkçası. Bu Google haritalarda olan bir özellik. Bunun yeni gelmesi açıkçası biraz üzücü ama sonunda gelmiş olması da güzel tabii ki de. Şu anda Kadıköy bölgesi konum olarak indirdik. Boyutunu tekrardan buradan böyle ayarlayıp indirebiliyorsunuz. Bu arada elektrikli araçlar için de bir güncelleme gelmiş. Gerçek zamanlı şarj istasyonların konumlarını da görebileceksiniz ama bu bildiğim kadarıyla şu anda sadece Amerika bölgesinde geçerli. Bir başka özelliğimiz ise Hey Siri ya da Siri. Artık sadece Hey Siri değil, Siri dediğimiz zaman da bizleri duyacak. Şöyle onu da sadece Siri için yan düğme diyor. Buradan Siri için yan düğmeyi açmanız gerekiyor. Bir test edelim bakalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu özellik, iki özellik de şu anda çalışmıyor. Neden beni dinlemiyor bilemedim açıkçası. Sağlık uygulamasına bazı yeni güncellemeler geldi. Sağlık uygulamasına ruh sağlığı özelliği geldi. Bunu da şu şekilde aşağı doğru kaydırıyorum. Göz at kısmına geliyorum ve ruh sağlığı kısmına geliyorum. Buradan ruh halimi istersem ayarlayabiliyorum. Buradan çok keyifsiz, keyifsiz, biraz keyifsiz, nötr, biraz keyifli ve çok keyifli olarak seçip bu hissi en iyi nasıl açıkladığımı buradan söylüyorum ve ileri diyorum. En çok neyin etkilediğini yazdım ve buradan bu şekilde kaydedebiliyorsunuz. Bu da sizin ruh sağlığınızı ölçüyor. Apple'ın getirdiği yeni bir sağlık uygulaması içerisindeki yenilik diyebiliriz. Bu arada burada veri yok diyor ama anksiyete riski, depresyon riski, gün ışığında süre gibi buradan ruh hallerinize göre bir size veriyle karşınıza çıkabilmekte. Bunları tabii o anki duygu durumunuza göre manuel olarak girmeniz gerekiyor. Bu arada yeni bir diğer bir özellik ise görsel kontrolü. Bu uygunsuz bir video ya da uygunsuz bir fotoğraf geldiğinde cihaz bunu algılıyor ve ona göre blurlu bir şekilde size göstermeden önce bununla ilgili bir ön bilgi veriyor ve bunu filtreleyip ona göre kullanıma sunuyor. Bu tabii daha çok küçük yaştaki kullanıcılar için sanıyorum ki. Örneğin mesajlar uygulaması üzerinden size bir mesaj geldi ve bu üçüncü bir parti uygulamadan da olabilir ya da birisinden de gelmiş olabilir. Direkt olarak AirDrop'la da gelmiş olabilir. Eğer iOS on yedi bunun sakıncalı olduğunu algılarsa size bununla ilgili bir bildirim gönderiyor ve bu uyarı sonrasında sizin olayınız sonucunda fotoğrafı ya da videoyu neyse görebiliyorsunuz. Bahsedebileceğim diğer bir özellik ise nesnelerle alakalı. Bul uygulamasına giriyorum ve burada nesne olan anahtarı seçiyorum ve bu AirTag'i, yani ben tabii bunu anahtar olarak nitelendirdim. Bu uygulamanın adı nesne paylaşımı. Nesne paylaşımı AirTag'inizi diğer kullanıcılarla da paylaşabiliyorsunuz. İşte ailedeki diğer bir üye olabilir, yakın bir arkadaşınız olabilir artık o kimse. Bu kişiyle AirTag'inizi paylaşabiliyorsunuz ve şimdi ne olacak kısmı görüyorsunuz şu anda. Başkaları bu AirTag'i bulabilir diyor ve aynı zamanda da takip bildirimleri kapatılır diyor. Sürdür diyorum. Burada paylaşacağım kişiyi seçiyorum ve gönder diyorum. O kişiye şu anda AirTag paylaşımı yapılıyor. Burada da şu anda eklediğim kişiyi görebiliyorum. Arkadaşı görüntüle diyebilirim ya da tekrardan silebilirim. Şu şekilde nesneyi tekrardan üstüne gelelim ve şöyle ve bunu bu şekilde de paylaşmayı durdurabiliyorsunuz ve burada tekrardan konumunu göremez, takip bildirimleri açılır gibi uyarılarda bulunuyor. Bu şekilde tekrardan başladığımız yere geri dönelim ve kaldıralım. Yani artık bir kişi yerine birkaç kişi kullanabiliyor. Yani bir kişiyle paylaşmanız mümkün oluyor. Fotoğrafları düzenlediğimiz menüde de bir takım değişiklikler var. Fotoğrafı düzenlemek istediğimde buradan artı butonuna basıyorum ve çıkartma ekle butonu bizlerle birlikte. Bu çıkartmayı basılı tutuyorum. İstediğim yere arkasındaki gölgesiyle birlikte geliyor. Şöyle koyuyorum. Bu çıkartma buraya geldi. Çıkartmayı da bu şekilde ekleyebiliyoruz. Tekrar devam edelim. Örneğin buradan bir tane şekil eklemek istediğimiz zaman bu şekille alakalı alt menüde de bir takım değişiklikler bulunuyor. İşte punto ayarı. Onun dışında rengini buradan tekrardan ayarlayabiliyoruz. Bunun opaklığını istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde ayarları da yapmamızı sağlıyor bu güncelleme ile birlikte. Buradan dediğim gibi renk ayarını ızgara ve yapmamız mümkün. İstersek çerçevede ekleyebiliriz. Şuradan o çerçevenin kalınlığını da ayarlayabiliyoruz. Opaklığını da böylelikle ayarlayabiliyoruz. Evet, geldik videonun sonuna. Bu videoda iOS on yedinin ilk beta sürümüyle karşınızdaydım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında mutlaka benimle paylaşmayı unutmayın. iOS on yediyi nasıl buldunuz? İşte hangi özelliği bekliyordunuz gelmedi ya da hangi özelliği beklemiyordunuz, buna şaşırdınız. Bunları yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.